Kahve, dünyada en fazla tüketilen içeceklerden biridir. Yüksek seviyede antioksidan ve faydalı besin maddeleri sayesinde, kahve oldukça sağlıklı bir besindir. İçerdiği kafein maddesinin niteliği yüzünden, dikkat artırıcı ve uyarıcı özelliğe sahiptir. Aynı zamanda kahve, E ve B grubu vitaminler ile potasyum ve magnezyum gibi mineraller içermektedir. Kahve içmenin faydaları nelerdir? Kahve enerjik olmanızı sağlar. Kahve içerisinde bulunan kafein, bilinen en güçlü uyarıcılardan biridir. Kahve tüketimi ardından kana geçen kafein, beyninize ulaşarak adrenalin ve noradrenalin salınımını uyarır. Bu durum, heyecanlandığınızda olan şey ile tamamen aynı şekilde hareket etmenizi sağlar. Atik olursunuz, harekete geçmeye hazır hissedersiniz ve zihniniz açılır. Düşünsel performansı artırıcı etkiye sahiptir. Yapılan araştırmalarda, okul çağındaki çocukların az miktarda kahve ile süt içtiklerinde, sabahki derslerinde daha başarılı oldukları görülmektedir. Kahve, kas koordinasyonunu ve gücünü artırır. Enerji tüketimini artırdığı için, daha fazla kalori yakılmasına yardımcı olur. Kahvenin ağrı kesici özelliği vardır. Özellikle, baş ağrısı tedavisinde etkili olduğu bilinmektedir. Ağrı kesicilerin etkisini, %40 oranında arttırır. Bileşiminde bulunan mineral ve asitler sayesinde, düzenli kahve tüketenlerin, nadir içenlere göre, %50 oranında daha az şeker hastalığına yakalanma riski vardır. Kahve, tip 2 diyabet ve Parkinson hastalığından korur. Kahve içmek astım krizlerini hafifletir. Kalp rahatsızlıklarını büyük oranda önler. Kahve içmek kolesterolü düşürür. Kahve, yüksek tansiyonu önler. Sindirimi kolaylaştırır. Kahve, bağırsak yumuşatıcıdır. Ancak, çok fazla tüketilmesi halinde, ishale neden olabilir. Pankreas kanserine yakalanma riskini azaltır. Cilt kanserine karşı koruyucudur. Kan dolaşımını ve solunumu hızlandırır. Kahve içmek uykuyu kaçırır, düşünmeyi kolaylaştırır. Moral bozukluğu ve depresyona iyi gelir. Uyarıcı etkisi ile vücuda dinçlik ve enerji verir. Kahve beyni uyararak, dikkati toplamaya yardımcı olur. 2 veya 3 fincan kahve,